Ay benim canım kızım mı gelmiş? Oh saatler olsun, gel babaya. Gel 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 kocaman bir sarıl babaya. Oy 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 mis gibi de kokmuş, saatler olsun benim güzel kızıma, bir taneme. Oy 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 oy. Kızım?
Baba.
Kızım?
Baba.
Kızım?
Baba.
Kızım niye senin saçların ıslak? Ha? Niye kurutmadan geldin? Ben sana kaç kere söylüyorum, iyice kurutman gerekiyor. İyice. Ne olur? Ne diyorum ben sana? Sinüzit olursun. Sinüzit olursun. Başın ağrır hep. Derslerini anlayamazsın. Çok önemli. Değil mi anneannesi? Çok önemli bunlar. Aman ha. İyice kurut. Oh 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 oh. Hadi sen çık yukarı iyice kurut, ben de geleceğim şimdi. Hadi. Hadi bakalım. Canım benim. Bir tanem. Hah. Hadi bakalım. Oh mis gibi de kokmuş. Hah. Sağ ol anne. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Çok teşekkür ederim. Neyse. Ben de bir eşyalarımı toplayayım. Yukarı çıkayım. Bir duş alayım, kendime geleyim.
Sen bilirsin.
Belli ki Yavuz işle ilgili sıkıntısını paylaşarak seni üzmek istemiyor. E ne diye işkillendirdin adamı sen de şimdi?
Sen bilmezsin. Öyle gerekiyordu Taci. Öyle gerekiyordu.
Eh, o zaman doğrusunu sen bilirsin. Ben ne diyeyim artık?